Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte kuzenim olan Ediz'le birlikte size kuyruklu uçak yapacak. Onu da izleyeceğiz birlikte.
Hadi bakalım bugün nasıl yapacak?
Bir tane A4 kağıdı alıyoruz ve bu şekilde katlıyoruz.
Ama çok güzel uçak yapıyor değil mi?
Evet, çok değişik uçaklar yapıyor. Hayal gücüne bağlı olarak yapıyor. Bazen YouTube'dan açıyormuş. Her iki şekilde de bu şekilde katlıyoruz.
Önce katlamaları yapıyor.
Tutmamı ister misin burayı?
Değişik bir uçak yapış tekniği var.
Çok güzel ama çok güzel oluyor.
İncecik incecik yapıyor.
<laughs> Kesecek misin orayı? Eline dikkat et.
Daha küçük makas yok muydu kızım?
Vardı ya baba, bulamadım şimdi. Hayır dur.
Onu kullanacağız.
Bunu kullanmak üzere kenara ayırdık.
Ne kadar değişik şeyler var.
Ediz, bu kuyruklu mu?
Kuyruklu.
Kuyruklu yapacaksın.
Bu da kuyruk parçası.
O da kuyruk parçası, tamam.
Yapıştırıcıya ihtiyacın olacak mı?
Yok.
Tamam.
Böyle.
Tam çizgilerinden katlıyoruz. Sonra
Sonra böyle. Ama bu biraz zor.
Herkes yapamaz bir kere.
Bu. Böyle. Şunu.
Bakalım nasıl uçacak. Çok merak ediyorum şu an.
Güzel uçuyor yapıştırırsak içine.
Yapıştırıcı mı lazım?
Yok şimdi değil. Bitince.
Sen o zaman yapışkanı aramaya başla Berra'cığım.
Böyle.
Oo.
Şimdi bunu böyle çekti.
Burada baba yapıştırıcı.
Tamam.
Bunu böyle.
Parmakları güzel gelişmiş.
Bu. Ortalamıyor bu. Böyle. Şimdi bunu böyle yapacağım. Bunu.
Uçağın adını ne koyacağız?
Sen koy.
F Berra.
<laughs>
F ama.
F.
İşte ilk kısmı.
İlk kısmı bakayım şöyle bir.
Şimdi kanadını yapacağız.
Şöyle bir bakabilir miyim bir? Merak ettim şimdi.
İlk kısmı.
İlk kısmı.
Şu.
Sonra şu an ne yapacaksın?
Kuyruk.
Bak şuraya kuyruğu sabitleyeceğim.
Hadi bakalım.
Yapıştırıcıyla mı?
Yok yapıştırıcıyla değil. Bildiğin şöyle geçireceğim.
Hadi bakalım.
Ama şu içini yapıştırırsak şöyle kalır, daha güzel uçar.
Ha, önce kuyruğu yapacağız, sonra yapıştıracağız ama.
Kuyruktan sonra.
Tabii kuyruktan sonra.
Böyle.
Kuyruğa bir işlem yapacak mıyız?
Yapıyoruz bak.
Kuyruğu ikiye...
Kuyruk onun gibi olacak. Bakın isterseniz.
Nerede?
Ha, burada arkadaşlar bu Ediz'in yapmış olduğu kurbağa.
Bana hediye hazırlamış.
Şu uçak nerede diğeri? Neyse.
Evet. Yani bu bir bence sanat yani.
Tamam.
Küçücük parmaklarıyla
Nasıl yapıyorum?
tabii böyle yapmış olduğu
Böyle.
isim de vermişler.
Yani.
Arkadaşlar
Oo, nasıl gitti? <laughs> Ha, tabii daha önce yapılan bir uçak göstereyim size
uçağımız bu hale gelecek.
Şimdi böyle.
arkadaşlar.
Şöyle şurasını göstereyim daha detaylı bir şekilde. Şu uç kısmı, kuyruk kısmı.
Evet, şimdi bu yapılan.
Kuyruk öyle olacak daha. Şöyle.
Kuyruğu böyle olacak.
Tamam.
Kuyruk çıkıp takılabiliyor bir de.
Hem kuyruklu hem kuyruksuz kullanabiliyorsunuz.
Şöyle. Yok kuyruksuz uçuyor. Kötü uçuyor. Şimdi hafif kestik şurayı.
Deneyeyim.
Tamam.
Orayı hafif kestik.
Aa evet, bayağı kötü uçuyormuş.
Şimdi
Ediz, bundan sonra bir de kağıttan kurbağa yapmayı gösterir misin bize? Bu videodan sonra.
mimim.
Ben şunu çok merak ettim.
Kurbişi biliyorsunuz sandım ben.
Kurbişi bilmiyoruz. Onun adı kurbiş mi?
Kurbağa.
<laughs> Kurbağa.
Böyle. Böyle. Bunu böyle.
İnce mi katlıyoruz?
Şu an uçağımızın kuyruğunu yapıyoruz. Bu kuyruğu uçağa nasıl monte edeceğiz?
Yok.
Merakla bekliyoruz.
Bu parça karıştı. Böyle şöyle. Bu şey böyle çabuk şey olan kağıt. Kafam karıştı benim. Ne?
Evet.
Bitti.
Kuyruğu nasıl takacağız? Az sonra.
Böyle aç. Böyle.
Oo.
Ne?
Şimdi buraları yapıştıralım.
Ama bence yapıştıralım. Bence yapıştıralım.
Şöyle.
Önce alt kuyruğun kanadını.
Yok. Normalde yapıştırmıyoruz da yapıştırınca daha güzel uçuyor diye. Hani böyle.
Nasıl tavsiye edersin izleyicilerimize, arkadaşlarımıza? Yapıştırsınlar mı?
Bence yapıştırsınlar daha güzel uçuyor. Ne? Bitti.
Evet.
Bitti.
Şunu görerek bir de ona bakalım.
Ama böyle yumuşak kağıttan yaparlarsa biraz şey. Şöyle çizgisiz kağıt lazım.
O daha mı sert oluyor?
Sert bir de
A4 kağıdından bahsediyor sanırım. Allah, kafa gidiyor.
böyle bunu yap. Yapışmıyor işte.
Tamam, bence uçuralım. Bir ilk uçuşunu yapsın bakalım.
Tamam. Anam bir şey unuttu.
Anam bir şey unuttuk ya. Neyi unuttuk ya?
Yok, yapabilirim. Şunları şöyle.
<clears throat> Aerodinamik kanalları unutmuşuz.
Şuraları unutmuşuz sanırım.
Kanal mı kanat mı?
Kanatı.
Bitti.
Hadi uçuralım.
Hadi uçur bakalım.
Evet.
Var.
Hazır mıyız? Hadi ateş yap bakalım. Mutfağa gitti. <laughs> Karşıdan bana at. Evet. Oo, geri geri kendine dönüyor.
Bir de Berra'cığım şöyle yukarıdan yavaş.
Ben atıyorum.
Yo, A4 şu çizgisiz A4'ten olursa daha güzel uçar.
Gönder bakalım Berra. Oo.
Şu çizgisiz A4'ten yapsaydık daha güzel uçardı.
Tuvalete gitti.
Ediz diğerini gönder bakalım. Diğer kuyruklu nerede?
Diğer kuyruklu burada.
Bu daha güzel uçuyor. Şu. Ha.
Teknik bir arıza mı var?
Teknik değil.
Buna ben uçuruyorum.
Şundan bir parça yapıştıralım.
Ha şey var ya. Yapıştırıcı.
Ha, anladım.
Şimdi anam. Hadi ya.
Gönder gelsin Ediz.
Şimdi yapamadım. Bir de şurayı yapıştıralım.
Bunu atayım ben o sırada.
Hadi diğerini atalım. Vay be.
Heh, işte oldu.
Hadi gönder bakalım. <laughs> Hedef al, nişan al, ateş. Hadi bakalım gönder. Oo, işte bu.
İşte bu.
Bence güzel.
Çak.
Çak. Gönder. Dur, yavaştan yukarıdan gönder.
Bak şöyle.
Oo, harika. Ah. Elini yüzünü yıkamaya gidiyor.
Nereye gidiyor?
Mutfaktakini getirsene Berra. Gönder gelsin. Harika.
Uçak değil.
Aa, evet arkadaşlar, biraz sonra kağıttan kurbağa yapma tekniğini gösterecek Ediz bize. Bir sonraki videomuzu izlemeyi de unutmayın. Son atışı yap bakalım. Oo, harika.
Ama güzel oldu yapıştı.
Tamam, gönderiyorum.
Ay.
Evet Ediz. Bu işlemi yapsınlar arkadaşlarına söyle bakalım. Tavsiye eder misin?
Tavsiye mi?
Evet. Neler söylersin mesela arkadaşlarına? Böyle kağıt katlasınlar mı? Böyle yapsınlar mı? Bu işlerle uğraşsınlar mı?
Yapsınlar da. Bunu yaparlarsa ortaya yapıştırsınlar. Daha güzel uçuyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı sakın unutmayın.
Biraz sonra kurbağa.
Videoyu evet, biraz sonra kurbağa geliyor.
Biraz sonra kurbağa videomuzu.
Videoyu izleyip yorum yapmayı da sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.